Merhabalar, neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Evde pizza yapıyoruz. Mutlaka izleyin, dinleyin derim. Bir önceki videomda başa tutturduğum isim, ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçe kanalıydı. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz. Unutmayalım, mutlaka ziyaret edelim. Evet, birazdan yorumlara gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini paylaşacağım. Öncelikle bana iyi gelen size de iyi gelsin diyelim ve çocuklarımızın asla unutmadığı beş şeyi size anlatmak istiyorum. Ee, anne babasının birlikte mutlu olduğu anları çocuklar asla unutmazlar. Çocuklar o anın içindeyse mutlu aile tablosundan olumlu olarak etkilenir. Bunu da hafızalarına kazırlar. Çocukların mutlu bir ailede yaşaması çok önemli. Anne ve babanın birbirleriyle olan ilişkileri ve iletişimi çok önemli. iki. Ailece yapılan piknikleri ve tatilleri iyi geçse de kötü geçse de unutmazlar. O mutlu günler akıllarında kalır. Mutlaka çocuklarımızla olumlu beraber doyasıya eğlendiğimiz güzel hatıralar biriktirmemiz lazım. Bunu unutmayın. üç. Yatmadan önce yapılan rutinleri çocuklar asla unutmazlar. Oyun oynama, anneye sarılarak yatmak, kitap okumak gibi anıları çocuklar unutmaz. Çocuklar fiziksel şiddete uğradığı anları da unutmazlar. Çocukta travma yaratır ve çocukta kalıcı olur. İleride kalıcı izler bırakır. beş. Çocuklar sevildikleri, hissettikleri anları unutmazlar. Çocuklarımızı sevdiklerimizi yansıtmamız lazım. Ee, sevdiğinizi gösterin, sarılın, öpün, koklayın. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçe, ziyaret etmeyi unutmayalım.
Merhabalar, neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Şimdi e, hamurum mayalanırken biz de oğlumla içlerini hazırladık, iç malzemelerini. Gördüğünüz gibi e, sucuk, sosis, yeşil biber, kapya biber. Zeytini az kullanacağım çünkü dediğim gibi oğlum sevmiyor. Biraz da mantar doğradık. Sosisleri de oğlum doğradı. Ellerine sağlık.
Ve kaşarları da.
Şimdi kaşarları rendeliyor. Onu da ellerine sağlık diyoruz. Evet, şimdi hamurumuza bakalım ve pizzamızın hamurunu hazırlayalım. Evet, hamurumuzu böyle poşete koyuyor. Poşetten çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi kabardı. Tam istediğimiz kıvama geldi, mayası geldi hamurumun. Şimdi iki pazıya böleceğim ben bunu. İki tepsi pizza çıkarmış olacağız.
Evet, siz pizzayı nasıl yaptığımı izlerken ben de iki video öncesine gideceğiz. Onları okuyamamıştım. Arkadaşlarımın kanal isimlerini. Rahatsızdım biraz, kusura bakmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Bir önceki videomda ilk yoruma gelen arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçe'ydi. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşımızı ziyaret ediyoruz. Zaten kanalım e, videoma sabitledim.
Ee, hemen devam ediyorum. Havva'nın Hobi Dünyası, Mezopotamya Mutfağı, Gez Gör Tat, Kitap otuz dokuz, Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı, Gez Gör Tat, Gök Kubbe, Yaşar Abut Yöresel Yemekler ve Her Şey, Dinare Göksu, Havva'nın Hobi Dünyası, Gez Gör Tat, Biz Bize Tarifler, Engin Baytemur, Bilgi Saati, Yurdagül'ün El İşleri, Ayzep, Mecbure'nin Dünyası, Serra'nın Mutfağı, Tarif Dükkanı, Osman Semih Mesci, Mutfak Sevdası, Yok Böyle Bir Tat, Tuğba Aydar, Münevver Kalıpçı, Mustafa Çaylı, Gülce Yaşam, Birsence Lezzetler, Emine ile Örgüler, Lezzet Favorim, Filizce Paylaşımlar, Mutfağımdan Tarifler, Gez Gör Tat, Mutfakta Renkli Yemekler. Ne yapıyoruz? Ortaya Karışık Çiçekçi kanalına ne yapıyoruz? Gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçi kanalıydı. Ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Komşu oluyoruz arkadaşımızla. Hemen devam ediyorum. Aysel Teyze, Lezzetçiden Tarifler, Abdullah Samet Başoğlu, En Pratik Lezzetler, Nazlı Mutfak, Ortaya Karışık Çiçekçi, Gülhan'ın Hayatı, Songül'ün Örgüleri, Sevinç'in Elinden, Erkan Avanoğlu, Gülhan Hanım'ın, Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası, Nuriye'nin İğne Oyaları, Tarif Dükkanı, Nezrin sıfır bir altmış beş, Eylül Öztürk, Ortaya Karışık Çiçekçi kanalımızı ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Pratik Lezzet Durağı, Sudenaz ve Hanzade Dünyası, Yaşar Demiroğlu, Suna Hanım'ın Mutfağı, Fatoş'un Mutfağı, Bana Sor Yemek Diyet Uzmanı, Özlem'in Ev Yemekleri, Tarif Dükkanı, Anneanne T V Destek, Fatoş'un Lezzetli Yemekleri, Elif Yürek Destek Hesabı, Arife Çığırıkçı, Samyeli Mutfağı, Cengiz Temel, Hatice'den Tatlar, Ülkü Altaylar, Anamızın Mutfağı, üç Dakikada Nefis Yemek, Yehya ile Oyna, Limon Çiçeği, Dileğin Hobileri, Tarif Dükkanı, Elsan Akademi, Rıssa Channel, Marifetli Eller İpek, Mutfakta Eltiler, Bıka Beryam, Gez Gör Tat, Eylül Öztürk, Musing Song Office. Evet, bir önceki videomda ilk yoruma gelen arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçi kanalıydı. Lütfen birbirimize destek olalım. Arkadaşımızın kanalını ziyaret edelim. Çok zor bir şey değil bu. Zaten görüyorsunuz ismini ve e, yorumda da sabitlidir kanalı. Hemen oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda belki de burada siz olacaksınız ve arkadaşlarımız sizin kanalınızı ziyaret edecek. Birbirimize destek olmayı unutmayalım. Evet, hemen devam ediyorum. Biraz uzun oldu çünkü bir önceki videomdaki arkadaşlarımızın kanal ismini paylaşamamıştım. Onlardan da özür diliyorum, rahatsızdım. O yüzden not alamamıştım. Gerçekten emek harcıyorum. Emeğime de lütfen saygı duyulmasını istiyorum. Sizler de bana destek olmayı unutmayın.
Hemen hızlıca devam ediyorum. Ortaya Karışık Çiçekçi kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayalım. Gez, gör, tat, bilim, kültür, sanat, gökkuşağı mutfağı, mutfağımdan tarifler, semadan lezzetler, gez, gör, tat, Yaşar Abut yöresel yemekler ve her şey, tarif dükkanı, Nuray Başer, Birsence lezzetler, gez, gör, tat, Nimet Tuna, her şey burada lezzet, Zeymuran Kafe, Merve'den tarifler, Çalışkan Eller, Mutfağımda Pişenler, Almanya'dan Nuray'ın Sevdası, Lezzetli Tam, Mecbure'nin Dünyası, Gez Gör Tat, Trabzonlu Anne, Güzel Tarifler, Küçük Dünyam, Drone Ahmet, Nurcan'dan Kesitler, Gülay Lezzetleri, Almanya'dan Nurasel, Merve'nin Mutfağından Tarifler, Şef Melahat'in Yemekleri Destek Kanalı, Kitap otuz dokuz, Melike Güzel Sanatlar, Sağlıklı Tarifler, Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası, Mustafa Çaylı, Emine ile Örgüler, Arzu'nun Hayal Dünyası, Dağ Evinde, Aysel Teyze, Seher Rıhtımı, Orhan Güler, Hidus'un Örgü Dünyası, Mutfak Sevdası, Fatoş'un Mutfağı, Yemekse Köy Sepete, Yemekse Koy Sepete, Havva'nın Hobi Dünyası, İçimdeki Sen, Sevimli Animasyonlar, İdeal Nur'un Mutfağı, Beyhan'ın Dünyası, Serra'nın Mutfağı, Villa Menajeri, Sofra T V, Nurten'in Mutfağı, Yurdagül'ün El İşleri. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismi Ortaya Karışık Çiçekçi kanalıydı. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşımızı ziyaret ediyoruz. Kanalına gidiyoruz, bakıyoruz, ne yapıyoruz? Komşu oluyoruz ve yorumlar yapıyoruz. Evet, hemen devam ediyorum. Kübra Ozan, Marifetli Eller, Gök Kubbe, Emoş'un Mutfağı, Songül'ün Örgüleri, Tulin Akdeniz Motifname, Tarif Dükkanı, Günlük Pratik Yemekler Vlog, Gündem T V Yusuf Boz, Gülfiş'in Mutfağı, Anamızın Mutfağı, Aysun'un Mucize Çiçekleri, Nuray Şahin, Abdullah Samet Başoğlu, Ramazan Kaçar, Benim Renkli Dünyam, Havva'nın Hobi Dünyası, Anne Şef, Bu Tarif Kaçmaz, Nezrin sıfır bir altmış beş, Güneşli Mutfak, Nurella Mutfak'ta, İlham T V, Music Song Office, Oğuzhan Efe, Gurme Mutfak, Tarif Dükkanı, Peri Mutfağı, Nuriye'nin İğne Oyaları, Çanak Çömlek T V, Sevinç'in Elinden, Lezzetli Tarifler, Nergiz'in Günlüğü, Tarif Dükkanı, Eylül Öztürk, Manyo için Kekik, Gez Gör Tat, Anne Eli Değmiş Gibi, Gülfiş'in Mutfağı, Havva'nın Hobi Dünyası, Tuğba Doğan, Dini Anlamlı Güzel Sözler, Music Song Office, Gülfiş'in Mutfağı, İçimdeki Sen, Mona Lisa Liza, Havva'nın Hobi Dünyası, Neriman Erdoğan. İyi günler diliyorum.